Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Düz konuşmaktan çok sıkıldım. Biraz spor yaparak konuşacağım artık. Efendim eski Ozan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Geçen gün PewDiePie'de gördüm. Ayakta artık konuşuyor kendisi. Ulan dedim, aslında sağlıklı bir şey. Çünkü devamlı oturarak iş yapıyoruz. Bari video çekerken ayakta olalım ki hani sağlığımız yerinde olsun yani. PewDiePie takipteyim. Şimdi iyi bir... Aa, Survivor açıkla. Telif yemeyeyim. Kültürsüzlüğüm ortaya çıktı. Bir oyun incelemek için, yani bir oyun eleştirmeni olabilmek için veya bir oyun eleştirmeni doğru mu oluyor? Tabii oyun eleştirmeni daha doğru bir tabir. İşte bu IGN'de çalışan, GameSpot'ta çalışan, keza bizim gibi Türkiye'de çalışan kuruluşlarda yer alan insanlar gibi olabilmek için veya o insanları o göreve getirebilmek için o insanları değerlendirirken neye bakarsınız? Yani iyi oyun oynamaları mı önemlidir? Yani iyi bir oyun, yani bir insanın bir oyunu iyi oynayabilmesi, oyunu eleştirebilmesi anlamına gelmeli midir? Bunu nasıl eleştireceğiz? Yani asıl oyuncu kimdir? Gamer dediğimiz adam kimdir kardeşim? Bana bunun cevabını verebilir misiniz? Ha? Hadi gelin cevabını birlikte bulalım. Şimdi Pro Gamer diye bahsettiğimiz bir tabir var. Pro Gamer genelde böyle e-spor oyuncular için konulan tabirdir. Mesela çok iyi CSGO oyuncusuna Pro Gamer derler veya çok iyi bir LoL oyuncusuna Pro Gamer derler. Pro Gamer nasıl lügata geçmiştir ilk bilmiyorum ama kelime karşılığı olarak profesyonel oyuncu. Profesyonel oyuncu, Pro Gamer. Yani profesyonel olarak oyun oynayan insanlara Pro Gamer diyoruz. Yanlış bir tabir mi, doğru bir tabir mi bilmiyorum ama profesyonel futbolcu gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani bir futbolcu var, bir de profesyonel futbolcu var. Peki biz o zaman oyun yorumcusu mu oluyoruz? Yani futboldan düşünüyorum. Bir de futbol yorumcusu var, bir de oyun yorumcusu var. Biz de oyun yorumcusu oluyoruz demek herhalde. Şimdi bizim bir oyun eleştirmemiz için o oyunu iyi oynamamız gerekir mi? Bence güzel bir soru. Bana sorarsanız gerekmez. Tabii bu oyunu hiç oynayamamanız anlamına gelmemeli yani. Fakat gerekmez. Benim bir oyun eleştirebilmem için o oyunu çok iyi oynamama gerek yok. Yani Battlefield 1'in dinamiklerini eleştirebilmem için, Battlefield 1'in dinamiklerini eleştirebilmesi için Battlefield Online'da, Battlefield 1'in Online'da böyle estirmesi, şahane bir performans ortaya koymasına gerek yok. Sadece objektif. Objektif. Her zaman için objektif olmanız lazım. Yani subjektif öğelerinizi tabii ki de yorumlarınızda subjektif bakış açısıyla yapıyorsunuz yorumlarınızı. Elbette insan oluruz hepimiz ama yani oyuna kızmak, oyuna öfkelenmek yorumlarınızı etkilememeli. Misal Dark Souls. Şimdi oynayamıyorsun diye Dark Souls kötü bir oyun mu? Değil. Ama oyunu oynayabilecek kadar zaman geçirirsen oyun başına, ki bir oyunu inceleyebilmek için bence en önemli şey bu. Oyunu yeteri kadar zamanda oynamak. Her zaman için oyunu bitirmek, oyunu en iyi seçenek oyunu bitirmektir aslında. En doğru eleştiriyi oyunu bitirdikten sonra yapabilirsiniz. Çünkü 10 saat oynadıktan sonra oyun çok güzel gider ama 12. saatte öyle bir şeyle karşılaşırsınız ki aslında görüşünüzü etkileyen bir şeydir. O yüzden oyunu bitirmeden inceleme yapmak maalesef çok sıkıntılı. Zaten burada çok büyük bir kan kaybediyoruz basın olarak. Ben mesela şunu söyleyeyim. Eğer PlayStation 4 ve Xbox One oyunları veya PC oyunları fark etmez. Mesela eskiden PC, PlayStation 4, Xbox One oyunları oyun çıkmadan bir hafta önce, 3 gün önce, 4 gün önce basının eline ulaşırdı. Ve siz oyunu incelerdiniz. Oyunun çıktığı gün oyunu böyle incelemesini insanlara sunardınız. Oyunu merak eden insanlar da alırdı.
Şimdi yeni bir akım başladı ve bu akımda firmalar oyunlarını basına göndermiyorlar ve oyun çıktığı gün herkesle paylaşıyorlar. Şimdi bir tercih meselesi artık. Hani belki de basının görüşleri eskisi kadar sallanmıyor. Ki bence öyle, artık eskisi kadar basının görüşlerine firmalar değer vermiyor. Firmalar hani basının görüşlerini oyununu sattırabilecekleri mecra olarak görmüyorlar artık. Yani onlar sosyal medyanın büyümesiyle beraber insanların daha az takip ettiğini düşünüyorlar basını ve basının yorumlarının insanları etkilemesini istemiyorlar veya tam tersi etkilemeyeceğini düşünüyorlar. Onlar için zahmete girmek istemiyorlar falan filan. Hani bir sürü sebep sayabiliriz ama artık gelmiyor. Neler geliyor? Xbox One'ın özel oyunları geliyor. Basının eline erkenden. Bir hafta 10 gün önceden falan geliyor. İki tarafta Xbox One'da PlayStation'da erkenden yolluyor oyunlarını basına. Fakat üçüncü parti platformlar işte Ubisoft, EA falan filan pişmeken yaptığı zaman oyunlarını erkenden yollamıyorlar. Bu da sizde şöyle bir şey yapıyor. Oyun çıkıyor. Oyunu alıyorsunuz ve inceleme yapmak için 10 gün başına zaman geçiriyorsunuz. Yani oyun 14'ünde çıkıyorsa siz 24'ünde inceleyebiliyorsunuz eğer oyun uzunsa. Bu da incelemelerde şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi tüm basın kuruluşları, globalden bahsediyorum burada. Türkiye'den kesinlikle bahsetmiyorum. Tüm basın kuruluşları rekabet içerisindedir. Yani hepsi incelemeyi daha önce sunan insan olmak ister ve bu işi kalitesizleştirir doğal olarak. Çünkü yani yarım yamalak incelemeler yazmak zorunda kalırsın. Globalde de bunun bir sürü örneği var işte. Adam 5 saat oynar, 15 saatlik oyunu 5 saatte gördüğü kadarıyla incelemesini yazar. Çok detaya girmez ama yazar geçer. Böyle bir oyun der geçer. Bazı firmalarda daha büyük sorumluluk sahibi olan firmalarda, yani o daha büyük sorumluluk sahibi olması gereken firmalardan bahsediyorum. İşte IGN, GameSpot mesela iki büyük örnekten bahsediyorum. Bunlar da şöyle bir sistem geliştirdiler yakın zamanda. Şimdi uzun olduğu için oyunlar, adam 20 saatlik oyunu bir günde inceleyemeyeceği için ve oyun da erken gelmediği için ama adam incelemeyi erken sunmak istediği için inceleme in progress'te der. Yani inceleme süreci devam ediyor der. Bu da şöyle olur. İncelemenin sayfası açılır. İnceleme yazısı yazılır. Fakat puan vermez. Oynadığı kadar kısma göre yorum yapar, artı ve eksilerinden bahseder. İnceleme puanını ise bir hafta sonra güncelleyerek incelemeye verir. Bu sayede iki şey kaçırmamış oluyor adam. Bir, merak eden oyunculara, yani senin görüşünü merak eden insanlara ulaşmış oluyorsun. İkincisi de Google'da biri oyun incelemesini yazdığı zaman ön sırada çıkabiliyorsun. Çünkü bu da çok önemli bir veri. Özellikle büyük firmalar için. Çünkü İngilizce olarak oyunun incelemesini aratan bir sürü insan var ve bir gün geç çıksan o insanların çoğunu kaçırmış olacaksın. Yani trafik olarak kaçırmış olacaksın. Sonuçta bunlar yani kapitalist para kazanma amacı güden kurumlar. Kim değil ki zaten yani. Hani hayrına iş yapan insan çok az var sektörde. Dünya bazında diyorum en azından. İkincisi de onları yakalamış oluyorsun. Onları yakaladığın zaman hem onları yakalamış oluyorsun, hem bir içerik sunmuş oluyorsun, hem de geri kalmamış oluyorsun. Fakat bu gene de stabil bir çözüm değil. Çünkü nihayetinde oyunu tam olarak incelememiş oluyorsun. Bunu zaman zaman biz de oyun gezerken yaptık. Çünkü yani insanlara ulaşmak istiyorsun, bir oyun hakkında bilgi vermek istiyorsun ve bunu oynadığın kadarlık kısımda vermek istiyorsun. İşte ilk 20 saat incelemesi, ilk 10 saat incelemesi artık neyse. Bunlar da önemli oluyor insanlar için ve bence firmalar, bak bazı firmalar şöyle diyor. Diyor ki, bunu Bethesda mı demişti ya? Şu Bethesda galiba şöyle demişti. İşte basın, sevgili basın kuruluşları, bundan sonra size oyunumuzu erken göndermeyeceğiz. Ama bu size karşı aldığımız bir cephe değil kesinlikle.
Böyle olmasının daha uygun olduğuna karar verdik ve ama merak etmeyin, insanlar eğer sizi gerçekten seviyorsa zaten sizin görüşlerinizi bekleyecektir oyunu almak için. O yüzden sizin kaybedeceğiniz bir şey olmadığını düşünüyoruz gibi bir şey söylemişti Bethesda. Ben bu yoruma çok katılmıyorum çünkü herkes aynı şekilde davranmayabilir. Ben mesela oyunları hemen oynamak isteyen bir insanımdır. Yani hemen oyunla ilgili bir fikir sahibi olmak ve canım çok oynamak istiyorsa almak isterim ama bir yandan temkinli olmak istiyorum. Yani şunu merak ediyorum. Mesela oyun almak istiyorum ama takip ettiğim biri var. Ya 10 gün boyunca onun bir şey söylemesini bekleyeceğim. Hani o sırada içim içilmeyecek, alsam mı almasam mı diyeceğim ki bu durumda olan pek çok insan vardır. Ya onları dinlemeyeceğim, riske girip alacağım. Ya da onları bekleyeceğim diye 10 gün böyle sağdan soldan spoiler yememek için kendimi kasacağım. Veya kendimi keseceğim. Artık hangisi ise yani. Bu durumda olan çok fazla insan olduğu için incelemelerin bence zamanında çıkması önemli bir şey. Yani oyunlarda film gibi değil ki çıktığı gün akşamını inceleyebilirsin. İnceleyemiyorsun çünkü yani film gibi 2 saatte tüketilebilir bir şey değil. Oyun daha farklı bir kafa. Daha farklı bir şey. Spor. Muhabbetlerden çıkmış lan. Ha, gelelim oyun eleştirmenliği kısmına. Şimdi iyi bir oyun eleştirmeni olabilmek için bana sorarsanız ben iyi bir oyun eleştirmeni olduğundan söylemiyorum. Bunu düşündüğümden dolayı söylüyorum. Bir eleştirel bakış açısı olmanız lazım. Yani beğenmek veya beğenmemek. Hani aşık olmamanız lazım hiçbir şeye. Biz de mesela oyun editörleri, yani biz derken bizim sektör olarak söylüyorum. Yani globali Türkiye'si herkes için katıyorum. Bazı şeylere aşık oluyoruz. Yani bazı serilere çok kör bakıyoruz ve bazı serilere çok ön yargılı bakıyoruz. Ve bunlar bizim görüşlerimizi maalesef etkiliyor inceleme belki. Yani çok sevdiğimiz bir seriye çok yüksek puanlar verebiliyoruz. Zaten puan verme anlayışımız da çok acayip farklı. Ben mesela hala puan verme anlayışında göre olmuyorum. Şimdi oyun incelemesini unutun. Oyuna verilen puanları unutun. Size sadece rakamlardan bahsedeceğim. 10 üzerinden 5. Ne ifade ediyor size? Yani ortalama değil mi 10 üzerinden 5? Yani ama bir oyunun yanında 10 üzerinden 5 görünce çöp. Yani hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Yani 10 üzerinden 5 alan çöptür diye düşünüyoruz. Bu nasıl bu seviyeye gelmiş? Nasıl bu noktada olmuş? Yani 7 ile 6, mesela 75 alan oyunla 60 puan alan oyun arasında dünya kadar nasıl uçurum oluşabilmiş? Gerçekten hani bu sistem bir dönem şeydi ya, hala öyle olabilir gerçi. 86 oyunlar çöptü yani herkes için. Hani 86 mı o hayatta oynanmaz falan diye yani. Ben mesela bu işi sevmiyorum. Bu işi sevmememin sebebi artistlik yaptığımdan veya marjinal olmaya çalıştığımdan değil. Kendimizi daralttığımızdan dolayı sevmiyorum. Yani kendimizi çok daraltıyoruz bu işte. Şimdi 80'li 100 arası oyunlar iyi oyunlar oluyor. Yarın 90'lı 100 arası oyunlar iyi oyunlar olacak. Yani o zaman puan verecek skalan kalmayacak artık oyuna yani. Ki puan vermek de işin ucuz ve hem izleyici için hem de editör için ucuz kısmı puan vermek. Çünkü puan neye göre verdiği çoğu firma sistemli çalışan insanlar var. Sistemli çalışan firmalar var ama çoğu firma için sistemli bir şey değil puan vermek. Çünkü sistematik bir şey olmasına imkan yok. Hiçbir zaman bir firmada tek kişi oyun incelemez. Tek kişinin oyun incelediği noktada iş sistemli olabilir. Ama birden fazla insanın oyun incelediği bir yerde işin sistemli olmasına gerek yok. Çünkü senin için 10 üzerinden 7 puan iyi bir puanken diğer bir yazar için 10 üzerinden 7 puan Kötü bir puandır. Yani şimdi hani onun 7 verdiği oyuna senin 7 verdiğin oyun aynı mecrada olsanız bile farklıdır yani. Hani kalite olarak farklı çünkü bambaşka düşünüyorsunuz. Yani bunu sen şirketin başı olarak bin kere söylesen bile adamın hani kafa yapısını kırmana imkan olamaz. Yani ikisinin de kafa yapısını bir noktaya getirmen imkan olamaz. Çünkü hani içeride hissettiklerinle alakalı. Zaten bir oyunla ilgili bir insanın düşüncelerini öğrenmek istiyorsanız en önemlisi o insanın düşüncelerini direktman duymak veya direktman okumak veya direktman dinlemek bir yerde en önemli şeydir. Çünkü dinlediğiniz, oynadığınız veya işte dinlediğiniz, işte izlediğiniz veya okuduğunuz zaman anlayabilirsiniz ki o insan oyunla ilgili neler söylemek istiyor ve onun karşılığında verdiği puan bu. Dediğiniz zaman zaten o insanın oyunlara bakış açısını ve karşılığında verdiği puanları bulabilirsiniz. Neden iyi oyun oynamanıza gerek yok onu söylüyorum. Çünkü iyi bir oyun oynamak sizi iyi bir oyun eleştirmeyi yapmaz. Mesela ben düşünün ki ben çok iyi bir CS oyuncusuyum. Çok iyi bir Counter oyuncusuyum. Sizce yani Assassin's Creed'i mantıklı bir şekilde inceleyebilir miyim çok iyi bir Counter oyuncusu olduğum için? Yani veya hadi Assassin's şey yani geçtim. Ben Assassin's Creed'i bambaşka bir tür. Battlefield'ı çok iyi inceleyebilir miyim iyi bir Counter oyuncusu olduğum için? Yani iyi Counter'da iyi aim almak, oyun dinamiklerini, Counter'ın oyun dinamiklerini çok iyi bilmek diye iyi bir Counter oyun eleştirmeni olabilirsin. Çünkü Counter'ın dinamiklerini çok iyi biliyorsundur. Ama başka bir oyuna geçtiğin zaman o oyunu keşfetmen lazım ve oyun eleştirmenliği şöyle söyleyeyim ya tek bir oyunu veya tek birkaç iyi oyunu bilmenizle çok iyi bilmenizle alakalı değildir yani. Hani başka dinamikler vardır o iş içinde. Yani insanların, diğer insanların da o oyuna olan bakış açısını kestirebilmeniz gerekiyor. Bunun için de bence iyi bir oyun eleştirmeni olmak için çok fazla oyun oynamanız gerekiyor. Yani bir oyunu çok iyi oynamaktan ziyade çok fazla oyunu çok uzun süre oynamanız gerekiyor. Bol bol farklı oyun oynamanız lazım ki oyun piyasasının dinamiklerini iyi bilin, diğer oyunların nasıl olduğunu iyi bilin. Aslında çünkü sadece CS oynarsanız tek eleştiri noktanız CS olur. CS bu arada hani popüler bir örnek olduğu için veriyorum. CS uyuz olduğuna falan değil yani güzel bir oyun CS. Hani sadece CS'yi iyi oynarsanız tüm oyunları CS'ye göre eleştirirsiniz ve bu sizi yanlış yere sokar bir noktada. Hani bu CS'de şöyleydi ama Battlefield 1'de böyle olmuş. Demek ki Battlefield kötü veya demek ki Battlefield 1 iyi. Veya bu CS'de böyleydi işte atıyorum Age of Empires'te böyle olmuş. Demek ki bu kötü veya bu iyi. Ama birden fazla oyun oynarsanız karşılaştırabileceğiniz bir sürü denklem olur. Zaten incelemeler de bir noktada karşılaştırarak yapılır. Yani karşılaşmadan kastım bunda nasıldı değil. Daha önce oynadığınız oyunlardan aldığınız deneyimleri hafızaya yapmışsınızdır ve o hafızanızdaki olanlarla o oyunun iyi mi kötü mü olduğunu anlamaya çalışırsınız. Ben çocukken mesela level okurdum ve derdim ki ulan bu adamlar bu oyunları nasıl inceliyor? Hani bu oyunu oynayıp çocukken diyorum tabii. Nasıl iyi veya kötü olduğunu anlayabiliyorlar ya falan derdim. Hani bu bana çok zor bir şey gelirdi. Aa adamlara bak. Hani nasıl biliyorlar oyunun iyi kötü olduğunu. Şimdi söylüyoruz mesela oyun çıkıyor oynuyor. Bu oyunun ortalaması 7 olur diyoruz. 7 oluyor, 8 oluyor. Yani şimdi uzaktan bakınca bile anlıyorsun oyunun aşağı yukarı nasıl bir kalitede veya materyalde olduğunu. Bu arada bunun sonucunda şey yazmayın da iyi oyun oynayamadığım zaman ben gibi cümleler görmek istemiyorum. Aa kesin söyle yazacaksınız. Bahsedeceğim bir başka konuda. Ne bahsedeceğim bir başka konuda? Ha bahsedeceğim bir başka konuda aslında bahsedilmesi gereken bir başka konuda gerçek gamer dediğiniz insan. Gerçek gamer kimdir? Bir oyunu pro oynayanlar mı gerçek gamer'dır? Yoksa Bir sürü oyun oynayabilen insan mı? Nintendo'nun oyunlarından tut da işte PC'deki hardcore oyunlara kadar bir sürü oyun oynayan insanlar mı gamer'dır? Hani gerçek gamer kimdir? Açıkçası o konu bilmiyorum. Gerçek gamer denilen şeyin de çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Yani ne hissediyorsanız. Siz neyseniz osunuzdur içinizde. O çok önemli değil bence açıkçası. Fakat benim görüşüm bir oyunu, yani şu yorumları gördüğüm için söylüyorum. Kendimde daha iyi değil de başka yerlerde gördüm. Tabii ben de kötü oynadığım bir sürü oyun var doğal olarak yani ama incelemem gereken bir sürü oyun var. Mesela şu da bir soru bana sorarsanız. Şimdi bir oyunu çok seven bir hayranı tarafından mı incelenmeli bir oyun, yoksa oyunu hiç sevmeyen biri tarafından mı incelenmeli? Veya oyunu hiç bilmeyen biri tarafından mı incelenmeli? Bence iki taraftan da incelenmeli. Çünkü birinde mesela örneklerle gidelim. Age of Empires. Tamam, Age of Empires'in yeni bir oyunu çıktı. Şimdi ve elinizde 5 tane adam var. Diyorsunuz ki ulan 5 adamdan kim oyunu incelesin? Soruyorsunuz, biri diyor ki ben oyunu çok iyi biliyorum diyor. Tarihini diyor oyunun ezberine biliyorum diyor. Yani oyunu diyor ben master'ıyım. Ben inceleyeyim. Bir de diyor ki ben hiç bilmiyorum. Seriyle alakam yok. Şimdi ilk diyene verirseniz eğer Age of Empires'ı çok iyi bilen bir oyun incelemiş olacak ve yazdığı kitle, incelemeyi yazdığı kitle veya incelemeyi anlattığı kitle, ki artık yazıyor mu okuyor mu biz yazıyor diye varsayıyoruz yani şu an için. Yani incelemeyi ulaştırdığı kitle Age of Empires'ı çok iyi bilen oyuncular olacaktır. Yani Age of Empires adam çünkü Age of Empires çok iyi bildiği için hiç bilmeyenlere yazabilme ihtimali yok. Yani öyle başlasa bile bir noktada çok derinlenecek ve Age of serisine hakim olan insanlara ulaşmış olacak. Bir de diğer taraftan düşünelim. İncelemeyi diyelim ki Age of'u hiç bilmeyen birine verdiniz. Adam da inceleme öyle bir yazacak ki bir hiç alakası olmayan bir oyuncunun Age of'a başlama deneyimi gibi olacak inceleme. Yani düşünün, hiç strateji oynamamışsınız veya hiç o taraflarla şeyiniz olmamış, ilişkiniz olmamış yani. Bakış açınız da tamamen ona odaklı olacak ve bu da öyle bir içerik çıkartacak ki bu sefer de adamın yazdığı şey aslında hiç oyunla alakası olmayan insanlar için güzel bir kaynak olacak. Çünkü Age of hep duyan ama hiç başlayamamış insanlar okuduğu zaman diyecek ki aa ben başlayabilirim veya ben başlamayacağım o zaman doğruymuş diyebilecek. Ama hiç alakası olmayan insanlar oyunu ustasından dinledikleri zaman anlayamayacaklar. Yani adamı anlayamayacaklar zaten. Şimdi hangisi daha önemli siz karar verin. Bence oyundan oyuna göre değişir bu durum. Yani hangisi daha önemli, hangisi daha doğru veya hangisi veya ikisi de yapılabilir mi? Zor. Yani bu ekonomik durumda özellikle Türkiye gibi bir yer için imkansız neredeyse ama yani bu ikisi de yapılabilir mi olayı büyük bir soru işareti ki insanlar zaten YouTube'un popülerleşmesiyle veya sosyal medyanın çok büyümesiyle birlikte ve Türkiye'deki kurumların artık iyice geç incelemeye başlamasıyla birlikte, çünkü ellerinde olmayan bir durum var. Oyunlar artık çok geç gelmeye başladı Türkiye'deki basına da. Hani oyun çıktıktan sonra geliyor artık. Eskiden hani oyun çıkmadan önce gelsin diyorduk. Şimdi oyun çıktığı zaman gelsin diyoruz. O bile zor olmaya başladı. Yani artık insanlar daha çok globalden takip ediyorlar belki de. Belki de daha çok bu bizim eksikliğimiz. Yani yetiştiremiyoruz yani. İnsanlara doğru globalle keşke aynı anda verebilsek bize tüm inceleme ama veremiyoruz. Zaten inceleme yapmak ayrı bir şey. Türkiye'de artık eskisi kadar çok fazla basın kuruluşu kalmadı. Eskiden mesela herkes site açardı. Çok heves ederdi insanlar site açmaya. Bilmem ne.com'un CEO'su, bilmem ne.com'un kurucusu falan diye bir sürü genç arkadaş görürdüm. Herkes site açmaya çalışırdı. Site, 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 oyun sitesi, oyun haberleri, teknoloji sitesi, teknoloji falan filan. Şimdi YouTube kanalı.
Üzerine kanal yapacağım, kanal, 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 YouTube kanalı CEO'su, YouTube kanalı kurucusu, YouTube kanalı bilmem nesi, YouTube kanalı video öğretisi. Şimdi herkes YouTube kanalı açıyor. Yarın açılacağı belli değil yani. Hani trendler değişti ve artık insanlar hani oyunlarla ilgili fikirlerini belki Let's Play yapıyorlar, belki oyun almıyorlar, belki Let's Play'de izledikleri kadarıyla karar veriyorlar, bilmiyorum ama eskisi kadar incelemelere merak olmadığını da baktığınız zaman görebiliyorsunuz zaten. O yüzden de hani artık ben bazı noktalarda ulan inceleme yapmasak mı hiç acaba diye düşündüğümde oluyor. Çünkü ilk bakış yapıyorsun, anlatıyorsun oyunu. İncelemede merak edene gidiyor, merak etmeyene gitmiyor yani. Hani uğraştığın efora, inceleme kadar efor isteyen bir iş yok çünkü. Yani inceleme en eforlu iş. Birincisi oyunu bitirmen gerekiyor. En eforlu kısmı orası zaten. Durduk yere 10 saatini harcıyorsun. Eğer oyunu sevmiyorsan bahsettiğim şey bu. Zor. Ne anlattım bilmiyorum, ne anlatacağımı da bilmiyorum. Bugün bu kadar oldu. Bana da spor oldu. 12 dakikadır ayaktayım ve hafiften spor hareketleri yapıyorum. İyi oldu. Göbeği biraz eritmiş oluruz. Çok hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm, bay bay. Her yorumları da bekliyorum. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.